Cihaz TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bugün 7 Temmuz 2023 tarihindeyiz ve şu anda dolar kuru 26 lira civarında. Bugün sabahleyin kötü bir haberle uyandık. Hem KDV'nin artışı, hem telefonların pasaport, IMEI kayıt ücretlerinin artışı, hem vergi ve harçların artışı gibi bir sürü zam haberiyle uyandık. Özellikle bilgisayar tarafında da bu KDV artışı olsun, dolar kurunun artışı olsun mutlaka etkiler göreceğiz diye düşünüyorum. O yüzden böyle hızlıca geçeceğim bir tavsiye videosunu sizlerle paylaşmak istedim. Haziran ayında yaptığım laptop tavsiye videosu büyük ilgi görmüştü. Orada bunun aynısını Temmuz ayında da yapar mısınız diyenler vardı. Temmuz ayına geldik. Temmuz ayında da bunu yapmak istiyorum. Sadece önden bir bilgi vereceğim arkadaşlar. 11-17 Temmuz 2023 tarihleri arasında Amazon'da Amazon Prime Days, yani Amazon Prime günleri olacak. O tarihler arasında, o 6 günlük 7 günlük tarih arasında belki indirimli laptoplar, bilgisayar parçaları, diğer ürünler görebilirsiniz. Onların da paylaşımlarını sizlerle yapıyor olacağım. Discord'umuzu, Telegram'ımızı, YouTube topluluğu takipte kalın. Onların linkini de videonun altındaki açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Özellikle Telegram'dan, Instagram'dan, Discord'dan indirimli gördüğüm, piyasaya göre iyi fiyatlarda olduğunu gördüğüm ürünleri düzenli olarak paylaşıyorum. Oraları takip etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi bu videoda ne yapacağız? Bu videoda arkadaşlar laptop önerileri yapacağım sizlere. 10.000 liradan başlayıp 70.000 liraya kadar çeşitli fiyat performans olduğunu düşündüğüm laptopları buldum. Bunların özelliklerini ve fiyatlarını kısaca sizlerle paylaşacağım. Tüm bu laptopların satış linklerini de açıklamada sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Bu videoda 9 tane öneri olacak. Öneri 1 ile başlıyoruz arkadaşlar. Öneri 1'de Acer Aspire 3 A315 58G kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop daha çok gündelik işler için, öğrencilik için, ofis işleri için uygun bir laptop. İçerisinde MX350 ekran kartı olduğu için basit seviyede oyunda oynatacaktır. Yani 720p ve 1080p low grafiklerde birçok oyunu akıcı diyebileceğimiz FPS değerlerinde oynarsınız. CSGO, LoL, Valorant, ETS2 gibi çok sistem istemeyen oyunları da rahatlıkla oynarsınız. Bu bilgisayarda Intel Core i5 1135G7 işlemci bulunuyor. 4 çekirdek ve 8 threadli. Bence hala bu segment için gayet yeterli bir işlemci. Bilgisayarımızda 8 GB 3200 MHz DDR4 RAM bulunuyor. Benim bildiğim kadarıyla bir tane RAM yuvası boştadır. Yükseltmeyi de kendiniz yapabilirsiniz. Acer artık yükseltmeleri kendiniz yapmanıza izin veriyor. Bilgisayara bir zarar vermediğiniz takdirde bilgisayara RAM ve SSD yükseltmesi yapabileceksiniz. Bilgisayarda 256 GB NVMe M.2 SSD bulunuyor. Benim bildiğim kadarıyla bir tane M.2 SSD yuvası boşta ama emin değilim. Yani bu laptopu inceleme şansım olmadı. Çok fazla da inceleyen olmadığı için içini net bir şekilde göremedim. Ama bir tane yükseltme yuvası boştadır. Boşta değilse bile, yani boşta yuva yoksa bile bu 256 GB'lık SSD arkadaşlar lehimli değil. Yani çıkarıp daha büyük boyutlu isterseniz 2 TB SSD bu bilgisayara takabilirsiniz. SSD'yi yükseltebilirsiniz.
Bilgisayarda Nvidia GeForce MX 350 ekran kartı bulunuyor. 2 GB harici belleğe ve 64 bit veri yoluna sahip olan bir ekran kartı. Bu ekran kartı dahili GPU'lardan daha iyi bir performans verecektir. Piyasadaki dahili GPU'lar genellikle güçlü olsa da özellikle Ryzen 7 5700U, Ryzen 7 5825U gibi işlemcilerde güçlü dahili GPU'lar olsa da birçok bilgisayarın VRAM'i 512 MB'la sınırlandırılmış oluyor. O yüzden harici bir ekran kartı olması özellikle basit seviyede oyun oynamak için bu tarz laptoplarda epey işe yarayacaktır. Bu bilgisayarda arkadaşlar 15.6 inç boyutlu 60 Hz IPS Full HD ekran bulunuyor ve bu bilgisayar şu anda Hepsiburadaki %5 sepette indirim kampanyasıyla 9784 liraya satın alınabiliyor. Şunu da baştan belirteyim, ben bu videoyu yayına aldığımda aradan epey vakit geçmiş olacak. Belki 2-3 saat sürecektir bunun kurgusu. Umarım ben kurguyu yapana kadar bu kampanya bitmez. Sepette indirim kampanyasıyla bunlardan faydalanmanızı tavsiye ederim. Öneri 2'de yine Acer'dan bir laptop var. Bunu zaten aslında birçok videomda, birçok Telegram, YouTube, Instagram paylaşımında sizlerle paylaştım. Bu bilgisayar Acer'ın Nitro 5 AN515-45 NH.QB9EY.004 kod adlı modelidir. Bu bilgisayar arkadaşlar şu anda Hepsiburadaki sepette %5 indirim kampanyasıyla 13.299 liraya satılıyor. Bilgisayarımızda AMD Ryzen 5 5600H işlemci var. 6 çekirdek ve 12 threadli gayet yeterli bir işlemcidir. Hem gündelik işlerde hem oyunlarda hem de render işlerinde gayet memnun bırakacaktır. Ben bunun bir eski modeli olan Ryzen 5 4600H modelini kullanıyorum kendi laptopumda. Bütün işlerimi, oyunumu vesaire bu işlemciden yapıyorum ve hala memnunum. 5600H'ın da gayet yeterli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bilgisayarımızda 8 GB 3200 MHz DDR4 RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır. Mutlaka bir tane 8 GB ya da isterseniz 16 GB RAM eklemesi yapmanızı tavsiye ederim. Bu bilgisayarlar tek 8 GB RAM'le istediğiniz performansı vermeyecektir. RAM darboğazı olacaktır. Çift kanal RAM yaptığınız zaman oyunlarda çok daha iyi performans alırsınız. Bilgisayarımızda 256 GB NVMe M.2 SSD bulunuyor. Bilgisayarda bir tane M.2 bir tane SATA 3 yuvası boştadır. Depolama alanı yükseltme seçenekleri açısından gerçekten güzel bir kasa var karşımızda. Bu bilgisayara 2-2-4 TB olarak bir tane SATA 3 bir tane M.2 SSD eklemesi yapabilirsiniz. Ciddi anlamda büyük boyutlu bir depolama alanına kavuşabilirsiniz. Bu bilgisayar GTX 1650 ekran kartı ile geliyor. 4 GB 128 bitlik bir ekran kartı. Hala birçok oyunu açıyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşanmıyor. Ben de GTX 1650 Ti kullanıcısıyım. Şu anda piyasada Cyberpunk 2077 dahil low'da oynayamadığım bir oyun yok. Çoğu oyunu orta, hatta bazı hafif oyunları high grafiklerde oynayabiliyoruz. Bence hala bu sene bile yeterli olacaktır. Seneye neler olur bilemem. Yani ortaya bir GTA 6 çıkarsa ve çok yüksek sistem gereksinimleri olursa muhtemelen GTA 6'yı bu ekran kartıyla ancak çok düşük grafiklerde oynarsınız. Belki hiç oynayamazsınız bilmiyorum ama şu an için bu fiyat bandında, yani 13.299 lira fiyat bandında GTX 1650'nin halen kabul edilebilir bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bilgisayarımızda 15.6 inç boyutlu Full HD 144 Hz IPS ekran bulunuyor. Bu ekran güzel bir ekran arkadaşlar. Bu fiyat bandı için gayet yeterli bir ekran. Bu bilgisayarın şu anki piyasada bu dolar kurunda 13.299 liraya alınabilir bir bilgisayar olduğunu düşünüyorum. Linkini de açıklamada sizlerle paylaşacağım. Öneri 3'e geldik. Öneri 3'te yine bir Acer Nitro modeli var. Buradaki model NH.QBAEY.0 008 diye geçiyor. Bu bilgisayarda da aynı işlemci var. Ryzen 5 5600H var. Gayet yeterli bir işlemci. 8 GB DDR4 3200 MHz CL22 RAM ile geliyor. Bir tane daha 8 GB RAM eklemenizi şiddetle tavsiye ederim. 500 lira civarında satılabiliyor. Piyasada bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bilgisayarımızda 512 GB NVMe M.2 SSD bulunuyor. Gen 3 SSD'dir. Yine aynı şekilde bir önceki kasada olduğu gibi bir tane M.2 bir tane SATA 3 yuvası boştadır. Yükseltme yapabilirsiniz. Bilgisayarımızda RTX 3050 4 GB 128 bit ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartı 75 Watt TDP'ye sahip ve MUX Switch özelliği bulunmuyor. Yani oyunlarda Nvidia Optimus'la birlikte bazen dahili GPU'nun işe karıştığını göreceksiniz ama RTX 3050'li olup MUX Switch olan pek bir laptopta görmedim. O yüzden bu normal bir şey arkadaşlar. RTX 3050 bazı oyunlarda yüksek grafiklerde VRAM darboğazı yapsa da 16.000 liraya çok iyi bir ekran kartı. Yani laptoplarda 16.000 liraya RTX 3050 modelleri görmek beni sevindiriyor. Çünkü dolar 11-12 lirayken de bu laptoplar zaten 15-16 bin liraydı. Yani herhangi bir değişim olmadı fiyatlarında. Dolar bazında neredeyse yurt dışından bile daha ucuza alabileceğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bilgisayarda da 15.6 inç boyutlu 144 Hz IPS ekran bulunuyor. Bunun üstüne bu bilgisayar Windows 11 Home işletim sistemi yüklü olarak geliyor. Yani FreeDOS'la uğraşmanıza gerek kalmayacak. Windows yüklü gelecek arkadaşlar. Bu bilgisayarı şu anda Trendyol'dan 15.999 liraya satın alabiliyorsunuz. Satıcı da Trendyol olduğu için rahatlıkla güvenebilirsiniz. Bu bilgisayarın kesinlikle 16.000 liraya alabileceğiniz, hatta 18-19 bin liraya kadar alabileceğiniz en fiyat performans laptop olduğunu düşünüyorum. 20.000 liranın altında laptop arayanlar varsa bunu kesinlikle değerlendirsin. Arkadaşlar, videoyu kurgularken bir tane laptopu atladığımı fark ettim. Bunu da araya sokmak istiyorum. 23.599 liraya Acer Nitro 5 AN515 57 kod adlı bir laptop bulunuyor. Amazon'da satılıyor. Bu laptop şu anda piyasadaki en uygun fiyatlı ve bence en alınabilir RTX 3060 laptop olarak karşımızda. Bu bilgisayarda 15.6 inç boyutlu 144 Hz Full HD IPS ekran bulunuyor. Intel'in Core i7 11800H işlemcisi bulunuyor ki 8 çekirdek 16 threadli gerçekten çok güzel bir işlemcidir. Hem oyunlarda hem de render işlerinde fazlasıyla işinizi karşılayacaktır. Bilgisayarımızda 8 GB 3200 MHz CL22 DDR4 RAM bulunuyor. Bir tane yuva boştadır. Mutlaka RAM yükseltmesi yapmanızı öneririm. Bilgisayarımızda yine 512 GB Gen 3 NVMe M.2 SSD bulunuyor. Bir tane M.2 bir tane SATA 3 yuvası boştadır. Buralara da yükseltme yapmanızı öneririm. Artık 512 GB SSD yetmiyor. Bilgisayarda ayrıca Nvidia'nın GeForce RTX 3060 ekran kartının 95 Watt'lı MUX switch olmayan 6 GB modeli bulunuyor. Bu ekran kartı 95 Watt olsa da çok iyi performans veriyor arkadaşlar. MUX switch olmasa bile. MUX switch olmadığı için bazı oyunlarda düşük FPS alabilirsiniz ama bunun sebebi 8 GB RAM olacak. RAM yükseltmesi yaptığınızda CSGO'da, Valorant'ta düzgün FPS değerleri alacaksınız. RTX 3060 bu fiyat bandında muhteşem bir nimettir. Yani 23.599 liraya RTX 3050 almamaya bakın. Olabildiğince 3060 almaya bakın. Bu bilgisayarda ayrıca 56 Watt saat kapasiteli pil bulunuyor. FreeDOS olarak geliyor. 2,5 kilo ağırlığa sahip olan bu bilgisayar Amazon'da 23.599 liraya satılıyor.
11-17 Temmuz aralığındaki Amazon Prime Day'de indirime girer mi bilmiyorum ama bu bilgisayara bu fiyattan da şans verirseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Bu bilgisayar bu fiyatın hakkını fazlasıyla verecektir. Öneri 4'te arkadaşlar Casper'ın Excalibur G870 1245 BFA0XB kod adlı laptopu bulunuyor. Bu laptop arkadaşlar şu anda Hepsiburada'nın %5 sepette indirim kampanyasıyla 24.699 liraya satılıyor. Bilgisayarımızda Intel Core i5 12450H işlemci bulunuyor. Bu işlemci 8 çekirdek ve 12 thread'e sahip olan RTX 4050'yi hatta 4060'ı besleyebilecek güce sahip olan, bence yeterli güce sahip olan bir işlemci. Tek çekirdek performansı yüksek olduğu için birçok oyunda gayet güzel performans alırsınız. Bilgisayarda 16 GB RAM ve 1 TB SSD olduğu belirtilmiş. 16 GB RAM muhtemelen 1x16 şeklinde tek kanallı olarak 3200 MHz DDR4 RAM'dir. Yine CL22 hızında çalışacaktır. Bu bilgisayarda bir tane RAM yuvası boştadır. Bir tane daha 16 GB RAM eklemenizi tavsiye ederim. 2x8 olarak geliyorsa da varyantlar değişebiliyor. Olduğu gibi kalsın. İlerleyen zamanda yükseltmenizi yaparsınız. 1 TB M.2 SSD ile gelmesi güzel. Bir tane de M.2 SSD yuvası boşta olacaktır. Yine isterseniz yükseltme için bir tane yuva sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Bilgisayarımızda RTX 4050 ekran kartı bulunuyor ve MUX Switch mevcuttur. Yani kullanıcı yorumlarında gördüğüm kadarıyla, Casper'a sorulan sorularda gördüğüm kadarıyla bilgisayarda 100 Watt TDP'ye sahip MUX Switch dahil olarak RTX 4050 ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartı şu anda piyasadaki RTX 3060 ekran kartlı laptopların biraz daha önüne geçirecektir sizi. Özellikle DLSS 3 destekli oyunlarda bu ekran kartıyla çok çok iyi performans alırsınız. 100 Watt TDP bu ekran kartı için yeterlidir. 140 Watt RTX 4050'de olsa, 100 Watt RTX 4050'de olsa aynı performans alacaksınız. RTX 4050 mimari itibariyle genellikle 90 Watt'tan sonra fazla FPS vermeyen bir ekran kartı. O yüzden laptoplarda RTX 4050 için 100 Watt'ın gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Bu bilgisayar FreeDOS olarak geliyor. 15.6 inç boyutlu 144 Hz Full HD IPS ekranı var. Bu bilgisayarın da 24.699 liraya satın alınabilir bir ürün olduğunu düşünüyorum. Geldik öneri 5'e. Öneri 5'te MSI THIN GF63 12VE 082 XTR kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptopta aslında deminki Casper'a çok benzer özellikleri bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Ama bundaki RTX 4050 ekran kartı 45 Watt TDP'ye sahip. O yüzden 45 Watt olduğu için daha düşük FPS değerleri alırsınız. Ama tabii ki böyle RTX 3050 ile yine kıyaslanmaz. RTX 3050'yi rahatlıkla geçecektir. Düşük wattlı RTX 4050'nin dezavantajı biraz daha yüksek wattlı ekran kartlarına göre düşük FPS olacaktır. Ama avantajı ısınmaması olacaktır. Bu laptopu kullananlar hem işlemcinin hem de ekran kartının çok ısınmadığını söylüyorlar. İnce bir kasa olmasına rağmen, sadece 1.8 kilogram ağırlığa sahip olan bir laptop olmasına rağmen oyunları oynatabilen, ısınmayan bir laptop karşınızda arkadaşlar. O yüzden özellikle hafiflik odaklı bir laptop almayı düşünenler, neredeyse Ultrabook klasmanında bir laptopla oyun oynamayı hedefleyenler için bu laptopun müsait olduğunu düşünüyorum. Bilgisayarımızda 8 GB 3200 MHz DDR4 CL22 RAM bulunuyor. Bir tane RAM yuvası boştadır. Mutlaka yükseltme yapmanızı öneririm. Bunun dışında 512 GB Gen 3 NVMe M.2 SSD bulunuyor. Bir tane M.2 SSD yuvasında boşta olduğunu biliyorum. Bu bilgisayara muhtemelen bir tane SSD yükseltmesi yapabileceksiniz. Belki SATA 3 yuvası da olabilir. Bu kasanın, yani yeni çıkan kasanın içerisindeki yükseltme yuvasının ne olduğunu bilmiyorum. Ama mutlaka bir tane ekstra yükseltme yuvası sizleri bekliyor olacak. Bilgisayarımız FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Sağlamlisans.com'la anlaşmam var. Cihaztv 5 kodunu kullanarak Sağlam Lisans üzerinden %5 indirimli key alabilirsiniz. Windows lisans key alabilirsiniz. Bilgisayarımız 15.6 inç boyutlu 144 Hz Full HD IPS ekranla geliyor ve bu bilgisayar şu anda sepette %5 indirim kampanyasıyla 24.699 liraya satın alınabiliyor. Eğer güç arıyorsanız bir önceki seçenekteki Casper laptopu tercih edebilirsiniz. Biraz daha kalite ve hafiflik odaklı düşünüyorsanız bu MSI laptopu şu anda bu fiyata satın alabilirsiniz. Geldik öneri 6'ya. Öneri 6'da gerçekten çok güçlü bir bilgisayar var arkadaşlar. HP Victus 7Z586EA kod adlı laptop karşımızda. Bu laptopta arkadaşlar AMD Ryzen 7 7840HS işlemci bulunuyor. Bu işlemci 8 çekirdek ve 16 threadli 4 nanometre mimarisiyle üretilmiş olan son derece güncel bir işlemci. Bilgisayarımızda 16 GB RAM bulunuyor. Bu RAM'ler 2x8 GB 5600 MHz DDR5 şeklinde gerçekten çok yüksek hızlı RAM'ler bulunuyor bilgisayarda. İlerleyen zamanda bunları yükseltebilirsiniz. İsterseniz 2x32 GB DDR5 RAM takabilirsiniz. Şu an için 2x8 GB'lık bu 5600 MHz RAM'lerin gayet yeterli olacağını düşünüyorum. Bilgisayarımızda 8 GB RTX 4060 ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartı 120 Watt TDP'ye ve MUX switch'e sahiptir. Yani RTX 4060'ın tam performansını alırsınız. RTX 4060'ta da demin söylediğim bilgiler geçerli. 120 Watt'tan sonrası pek yok arkadaşlar. Hatta 100 Watt'tan sonrası yok diyebilirim. Oyunlarda genellikle 100 Watt'ı çok geçmediğini göreceksiniz. Ama bu bir eksi değil. Bu mimaride düşük nanometre değerlerinde 100 Watt bu ekran kartının tam performansını vermeye yetiyor. Belki ilerleyen zamanlardaki oyunlar daha fazla GPU kullanacağı için bu watt değerlerini ilerleyen zamanda sonuna kadar kullandığını görebiliriz. Şu an için rahat çalışacak bir ekran kartı karşımızda. RTX 4060'ın bu modeli 3070'te benzer performansı verecektir. Diğer testlerde gördüğüm kadarıyla yani bu bilgisayarın RTX 3070 laptoplara denk bir performans vereceğine emin olabilirsiniz. DLSS 3 destekleyen oyunlarda da RTX 3070'i kesinlikle geçecektir. Bilgisayarımızda ayrıca 16.1 inç boyutlu 144 Hz Full HD IPS ekran bulunuyor. Ekranımız 250 nit, öyle %100 sRGB falan sunmuyor ama genel olarak yeterli olacaktır. Benim bildiğim kadarıyla 9 ms tepki süresine sahip. Laptoplarda 20 ms'i bile sık sık gördüğümüz için bu ekranın genel olarak hızlı sayılabilecek ekranlardan biri olduğunu söyleyebilirim. Bu bilgisayarda FreeDOS geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da yükletmeniz gerekecek. Bunun dışında bilgisayarda 70 Watt kapasiteli bu tarz laptoplara göre gayet iyi boyutta bir pil bulunuyor. Muhtemelen güç tasarrufu modunda 4 saati rahatlıkla görecektir. Bu bilgisayar şu anda Hepsiburada'nın sepette %5 indirim kampanyasıyla 32.964 liraya satın alınabiliyor. Muhtemelen bu kampanya bittiğinde daha yüksek fiyatlara Görürsünüz. Zamları da göz önünde bulundurduğunuzda bu bilgisayarların fiyatı artabilir, haberiniz olsun. Öneri 7'de arkadaşlar son dönemde birçok kez yine Telegram'dan, Instagram'dan, YouTube topluluktan, Discord'dan paylaştığım çok beğendiğim güçlü bir laptop var. Bu laptopun RTX 3070'li yani düz 3070'li versiyonunda Cihaztv YouTube kanalında incelemiştim. Çok iyi puanlar vermiştim. Çok beğenmiştim. Bu bilgisayar arkadaşlar şu anda Hepsiburada'nın %5 indirim kampanyasıyla 37.999 liraya satılan Acer Predator Helios 300 PH315 55 modeli. Bu bilgisayarda Intel Core i7 12700H işlemci bulunuyor. Gerçekten çok güçlü bir işlemci. 13. nesildeki 13700H ile aşağı yukarı aynı özellikleri sunuyor. Aşağı yukarı da aynı performansı veriyor. Aralarında çekirdek ve thread açısından çok fazla bir fark yok. Hem oyunlarda hem render işlerinde çok yüksek performans alacağınız canavar gibi bir işlemcidir. Bilgisayarımızda 16 GB DDR5 4800 MHz RAM bulunuyor. Bu laptopu satın alan bir arkadaşımız diğer varyanttan farklı olarak 2x8 GB şeklinde RAM olduğunu söyledi. Bu bilgisayardaki RAM'ler benim incelediğim versiyonda 1x16 iken bu bilgisayarda 2x8 şeklindeymiş, haberiniz olsun. Diğer taraftan 1 TB NVMe M.2 SSD ile geliyor. Gen 4 SSD mevcut. Böyle 6000-7000 MB bölü saniye okuma hızlarına ulaşacaktır. Hızlı bir M.2 SSD var içerisinde. Benim incelediğim düz RTX 3070 modelde 2x512 GB RAID 0 SSD vardı. Bunda o yokmuş ama isterseniz bir tane daha 1 TB M.2 SSD ekleyerek bu bilgisayarı da RAID 0 yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarımızda 150 Watt TDP'ye çıkabilen RTX 3070 Ti 8 GB ekran kartı bulunuyor. Çok güçlü bir ekran kartı ve gerçekten 150 Watt'a kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Soğutma sistemi iyi olduğu için bu ekran kartıyla şu anda piyasada 1080p'de ultra grafiklerde oynayamayacağınız hiçbir oyun yoktur. Sadece DLSS 3 desteği yok ama DLSS 3 olmayan oyunlarda yani saf performans testlerinde RTX 4070'e kadar kapışabilecek kadar güçlü bir ekran kartıdır. 150 Watt olması ve soğutma sisteminin iyi olmasından dolayı. Bilgisayarımız 15.6 inç boyutlu 165 Hz 3 ms %100 sRGB IPS ekranla geliyor. Güzel bir IPS ekran var içerisinde. FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Şu anda 40.000 lira civarında bütçeyle bilgisayar almak isteyenler varsa, laptop almak isteyenler varsa bu bilgisayar öncelikli tercihlerinizden biri olmalı. Bence bu fiyatı sonuna kadar hak ediyor. Metal kasaya sahip, çok iyi soğutma sistemine sahip, Per key yani her tuşa ayrı ayrı renk atanabilen RGB klavyeye sahip. Bunun dışında 99 Watt saat kapasiteli bir pili var ve her noktasında kaliteyi sonuna kadar hissediyorsunuz arkadaşlar. Acer Predator laptoplar ROG Strix'ler gibi, MSI Raider'lar gibi, Lenovo Legion'lar gibi üst düzey bilgisayarlardır. Yani bu bilgisayarı ben Acer'ı sevmiyorum falan deyip kesinlikle elemeyin arkadaşlar. Bu bilgisayar üst düzey bir laptop'tır ve bu fiyatın hakkını sonuna kadar verecektir. Geldik öneri 8'e. Öneri 8'de Asus TUF Gaming A15 FA507XI LP041 kod adlı laptop bulunuyor. Bu bilgisayarda şu an piyasadaki RTX 4070 ekran kartı en uygun fiyatlı laptoptır arkadaşlar. Bir önceki laptopla kıyaslama yaptığımızda, yani Acer Predator'la kıyaslama yaptığımızda genel olarak ekran kartı hariç diğer noktalarda biraz geride kaldığını söyleyebilirim. Gerek kasa olsun, soğutma olsun, ekran olsun Predator bundan daha iyi. Ama ben laptopumda RTX 4070 görmek istiyorum diyorsanız bu laptopun daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Ekran kartı odaklı düşünenler için, DLSS 3 isteyenler için 40.849 liraya şu anda alabileceğiniz en iyi laptop budur. Kampanya bittiğinde 42.999 olacak. Bu geceden sonra KDV yükseldiğinde kaç para olur? Bunların hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden gözünüze uygun fiyatlı gelen laptoplar ya da diğer ürünler varsa bence hızlı bir şekilde satın almaya bakın. Bu bilgisayarda AMD'nin Ryzen 9 7940HS işlemcisi bulunuyor. Gerçekten çok güçlü bir işlemci. 8 çekirdek 16 threadli güzel güncel bir işlemcidir. Core i7 12700H'da aşağı yukarı kapışır arkadaşlar. O performansa yaklaşır. Render tarafında biraz geride kalabilir. Çekirdek sayısı 12700H'ın fazla olduğu için ama bu işlemci RTX 4070'i besleyecektir. Bilgisayarımızda Nvidia GeForce RTX 4070 8 GB 140 Watt MUX Switch ekran kartı bulunuyor. Bu ekran kartı da RTX 4070'in tam performansını bize verecektir. Gerek watt değerleri açısından gerekse bilgisayarın soğutma sistemi açısından ekran kartından tam performansa faydalanacaksınız. Bilgisayarımızda 16 GB DDR5 4800 MHz RAM bulunuyor. Bilgisayarımız 512 GB Gen 4 NVMe M.2 SSD ile geliyor. Bir tane daha M.2 yuvası boştadır. Kesinlikle 1 ya da 2 TB M.2 SSD eklemenizi öneririm arkadaşlar. Artık 512 GB SSD kesinlikle yetmiyor. Bu bilgisayarda ayrıca 15.6 inç boyutlu Full HD 144 Hz IPS ekran bulunuyor. Teknik özelliklerinde belirtildiği kadarıyla DCI P3 %100 ekrana sahip, yani renk gamutu yüksek bir ekrana sahip ama nedense 250 nit parlaklık koymuşlar. Parlaklık açısından çok parlak bir ekran değil. Bu bilgisayarda da 99 Watt saat kapasiteli pil bulunuyor. En azından 5-6 saati güç tasarrufu modunda göreceksinizdir. İşlemcimiz çok fazla güç tüketen bir işlemci olmadığı için. Bunun dışında bilgisayarımız yine FreeDOS olarak geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Bu bilgisayar demin de belirttiğim gibi şu anda 40.849 liraya sepette %5 indirim kampanyasıyla satın alınabiliyor. 40.000 lira civarında en makul seçeneklerden biri olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Geldik listemizdeki son laptopa. Öneri 9'da arkadaşlar Asus ROG Strix G16 G614 JZ N3006 kod adlı laptop bulunuyor. Bu laptop piyasadaki RTX 4080 laptoplar arasındaki en uygun fiyatlı seçenek. Hiç uygun değil fiyatı biliyorum, 67.449 lira ama bu laptopu diğer sitelerden satın almak istediğinizde 71.000 72.000 gibi fiyatları ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bu tarz güçlü bir laptopa ihtiyacı olanlar varsa 67.449 lira maalesef fırsattır diyorum. Yani KDV zamlarından sonra, doların yükselmesinden sonra büyük ihtimalle bunu 75.000'den aşağı göremeyeceksiniz. Bu bilgisayarda Intel Core i7 13650HX işlemci bulunuyor. Son derece yeterli bir işlemci. Çekirdek thread miktarları olsun, frekansı olsun, single core, multi core, render, oyun performansı olsun rahatlıkla bu işlemci bu RTX 4080'i besleyecektir. 16 GB 4800 MHz DDR5 RAM bulunuyor.
Bu RAM de 1x16 GB şeklindedir. Yine bir tane daha 16 GB RAM eklemenizi öneririm. Bilgisayarda 1 TB NVMe M.2 Gen 4 SSD bulunuyor. Bu SSD de yüksek hızlara ulaşan bir SSD'dir. Ama yine 1 TB'ın çok yeterli olacağını düşünmüyorum. Bu bilgisayara 2 TB M.2 SSD eklemenizi öneririm. Mümkünse Gen 4 ekleyin ama çok yüksek fiyatlar ödemenizi de önermiyorum. Gen 3'te olabilir. Yani geri uyumluluk olduğu için uygun fiyatla da yükseltme yapabilirsiniz. Bu bilgisayarda 12 GB RTX 4080 ekran kartı bulunuyor. MUX Switch'te mevcuttur arkadaşlar. Yani ekran kartından tam performansla yararlanabileceksiniz. Bu ekran kartı 175 Watt TDP ile çalışıyor. Hem watt değeri olsun hem de içerisindeki bolca CUDA çekirdeği olsun, hem oyunlarda hem de render işlerinde sizi üzmeyecektir. En azından 6-7 sene boyunca bu bilgisayarla yüksek performans alırsınız diye düşünüyorum. Bilgisayarımızın ekranı 16 inç boyutlu 1920'ye 1200 piksel çözünürlüklü WUXGA formatında 165 Hz IPS ekran. Maalesef 250 nit parlaklığa sahip olduğu belirtilmiş. Renk gamutu yüksektir, yani renkler konusunda sizi üzmez. Ama neden bu Asus'un bu yeni laptoplarında 250 nit paneller kullanılmış onu bilmiyorum. Bu tarz bir laptopta en azından 400 nit bir ekran parlaklığı olmasını beklerdim. Ekrandan biraz kısılmış olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bilgisayarımızda 99 Watt kapasiteli pil bulunuyor. Numpad bulunmuyor arkadaşlar. Nümerik tuş takımını arayanlar bu bilgisayarı beğenmeyebilir. Ama webcam artık eklenmiş. Geçen sene ve ondan önceki seneki ROG Strix laptoplarda dahili webcam bulunmuyordu. Bu bilgisayarda webcam bulunuyor. Genel olarak tasarım açısından olsun, soğutma sistemi açısından olsun, kalite hissiyatı açısından olsun gayet güzel bir laptop ve şu anda piyasada 67.449 liraya alabileceğiniz tek RTX 4080 laptop budur diyorum ve bu şekilde videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. Bu videoyu olabildiğince hızlı bir şekilde yayına almaya çalışacağım ama genel olarak Discord'dan, Telegram'dan, Instagram'dan Cihaztv tavsiye etmenizi öneririm arkadaşlar. Buralardan beni takip ederseniz video giremediğim zamanlarda bulduğum indirimleri de paylaşımlarımı bildirim olarak alırsınız, görürsünüz. Bu şekilde daha uygun fiyata daha iyi ürünler bulma şansına erişirsiniz arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Lütfen YouTube kanalıma ve diğer kanallarıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.